Arkadaşlar oyuncağımız bitti. Az sonra size yapımını tüm ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla tahteravalli salıncak yapımını göstereceğiz. Ama ben bittikten sonra önden bir size göstereyim dedim ilgi çektiğini, beğendiklerini ki daha çok hani yapmak istediğinizden emin olursunuz. Bakın sarı kuşumuz atladı bile, tombik. Pek uçmayı sevmiyor. Böyle rahatı çok seviyor. Mavi kuşumuz da naz yapıyor biraz ama o da atlayacaktır. Çünkü sallamayı çok seviyorlar ve az sonra size bu salıncağımızın püf noktalarıyla nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bu arada size kısaca da bir açıklama yapmak istiyorum. Bazı yorumlarda abonelerimizden şey geliyor. Kuşların kanat uçlarını neden kestiniz diye. Arkadaşlar kanat uçları nasıl saçlarınızın uçlarını kırığı alırsınız. Biz de o şekilde uçlarının kırıklarını aldık. Çünkü yerlere, kafeste kakasına falan sürüldüğü zaman, kakasına sürülmüyor gerçi, şey var, ızgara var ama bu aralarda yıpranan şeylerini alıyoruz ve bu uçmasına kesinlikle engel olacak şekilde almıyoruz. Gerçekten bu konuda emin olabilirsiniz. Bu arada ben ilk kez de kuş bakmıyorum arkadaşlar. Bakın 12 yıldır falan kuş bakıyorum. Muhabbet kuşu hakkında her bilgiye Allah'ın izniyle sahibim. Güvercinler hakkında çok fazla bilgim yok. Bunu itiraf ediyorum zaten. Cinslerini, erkek dişisini, şeylerin o konuda pek bilgim yoktur ama tavuklar, kazlar, ördekler, hindiler ve kuşlar hakkında her konuda bilgiye sahibizdir. Gene de yorumlarınızda bilgisi olanların bilgilerine gene de saygı duyuyoruz, bakıyoruz, bilmediğimiz şeyleri bazen sizlerden de öğreniyoruz. Bakın uçmasına engel olmadığını size göstermek istiyorum. Hani belki öyle zannedebilirsiniz. Bakın tekrar uçuruyoruz. Bu mavi kuşumuz bizim özellikle o da geziyor. Zaten evi keşfediyor. Sarı uçmayı sevmiyor. Sadece yiyip oynamayı seviyor arkadaşlar. Bu konuda da yanlış anlaşılma olmasın diye küçük bir not düşeyim dedim. Arkadaşlar bakın oyuncağımızı çok sevdiklerini, hani bakın bir de yemliği var arkadaşlar. Çok amaçlı aslında bu salıncağımızın adı. Bakın yemlikleri de var. İçine koyuyorsunuz, yemlerini yiyorlar. Uçup gidip sularını içip geri gelebilirler. Hani suluk yeri bile koyulabilir biraz uğraşılsa. Benim ikizler bunları böyle kafadan bu kadar geliştirdi ama hani su bile koyulabilir yani bir tanesinin içine. Yemi bir tanesine koyabilirsiniz. Bakın çok amaçlı tahteravalli salıncak aslında bunun adı. Şimdi az sonra sizlere bu tahteravalli çok amaçlı salıncağımızın tüm ayrıntılarıyla gösteriyoruz. Hemen başlıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videomun başında söyleyeyim, lütfen kanalımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Ki daha hızlı büyüyelim, daha çok kitleye ulaşalım, kanalımızı hep beraber büyütelim. Beğendiğiniz videolarımızı paylaşın, sizden rica ediyorum. Ve kanalımıza lütfen videolarımızı izleyince abone olmayı unutmayın. Abone olmadan çıkmayın. Ayrıca videomuzun altındaki bildirim zilini de açarsanız her yeni videomuzdan haberdar olursunuz diyorum. Ve şimdi ikizlerimizden Büşra Nur sizlere çok amaçlı kuş oyuncağı, salıncağı ne derseniz deyin yapacak. Çok ilginç ve değişik bir oyuncak ve kuşlarımız bunu çok sevdi. Hatta ben size bir videomda göstermiştim bunu, isterseniz çekerim diye. Evet Büşra Nur. Büşra Nur, evet şimdi söz sende canım. Ne yapıyoruz? Gene biz tabii ki çöp şişten, gene evdeki malzemelerle arkadaşlar. Hiçbir para ödemeden pet shoplara gidip evdeki malzemelerle.
Bu boyutta keseceğiz. Yarısı yani çöp şişin yarısını keseceğiz.
Yarısı, evet, o şekilde
Bunlardan 7 tane keseceğiz.
yarım yarım 7 tane. Sen kestiysen onlardan yapmaya daha başlayalım. 7 tane kestik. Evet. Sonra Büşra.
Şimdi bunları alacağız.
Evet.
Şu şekilde. Hızlı yapıştırıcıyla şöyle yapıştıracağız. Diğer salıncak videosunda da vardı zaten bu.
Evet. Hepsini birbirine. O tüneyi mi oluyor kuşun?
Açıyorum deyince.
Heh. Evet, şimdi yapıştırdın ve üzerine de elektrik bantı gibi bir şey değil mi?
Bantla yapıştırdık biz. Daha güzel duruyor aynen.
Evet.
Bundan bir tane daha yaptık.
2 tane.
2 tane oldu. Şimdi
Şimdi yarım yarım 7 çöp şişi. Göster bir kızım, acele etmeden millet yapabilsin. Böyle
7 tanesini birleştirip
yapıştırdık çok amaçlı yapıştırıcıyla ve de bantladık değil mi?
evet.
Şimdi diğerine geç.
10 tane çöp şiş ama yamuk yumuk olmayacak. Dümdüz olması lazım.
Evet, 10 tane çöp şişmiş. Yamuk yamuk olmayacakmış.
Böyle birbirine yapıştıracağız 2 2 uzunluğuna.
Evet, 2 2.
Kaç tane olacak? 5 tane olacak. Kaç?
Evet.
Aynen 5 tane oluyor. Böyle yapıştırdık.
Öyle 2 tane, 2 tane, 5 tane yapacağız. Evet.
Ne?
Bu arada arkadaşlar bazı muhabbet kuşları sever arkadaşlarımız, abonelerimiz. Kuşların kanat uçlarından çok az aldık. Çünkü kanatları kırılan, hani nasıl bir saçın kırıklarını alırsınız, o şekilde uçlarından kırıklarını aldık. Hani yerde yürürken, uçarken Yıpranmasın diye ve uçmalarına bu kesinlikle engel değil. Uçuyor yani. Ve biz 12 yıldır kuş bakıyoruz. Hani biz bir kuşu ilk kez beslemiyoruz.
Bir de kafesin altında dışkılarına geliyor.
Yine de teşekkür ediyoruz. Bir dakika kızım. Yine de teşekkür ediyoruz ilgilerine, alakalarına ama biz kuşun uçmasına engel olacak şekilde kuyruğunu ya da kanadının uçlarını kesmiyoruz. Sadece yere sürülen kırılanlarını alıyoruz. Buna da değinmek istedim. Yine de kanalımızı takip ettikleri için, ilgilendikleri için teşekkür ediyoruz. Tabii ki olumlu, olumsuz yorumlara da saygımız sonsuz. Bunu da açıklamak istiyorum hayvansever arkadaşlara. Sen ne diyordun kızım? Büşra Nur, sen bir şey söylüyordun.
Dışkılarına değiyor ya, mantar oluyor.
Evet, dışkılarına değdiği için mantar olmuştu bir tanesi de.
Kütlük olmuştu.
O yüzden böyle çok daha temiz oluyor, yıkanıyor. Ha, uçmalarına engel olsa haklısınız ama gayet güzel uçuyorlar. Şimdi ya devam edelim. Kuş çok amaçlı kuş salıncağı ya da kuş oyuncağı ne derseniz artık, bunu benim kızlar kendisi uydurdu arkadaşlar. Yapılmış halini de göstereceğim zaten. Böyle iki tane hiç kırmadan çöp şişi 5 tane mi olacak o şekilde?
Bir tanesi kesilecek ortadan ikiye yine. O da ortalarına gelecek. 5 tane.
O zaman bir, bu bir oldu. Sayalım kaç tane olduğunu. Sonra 5 tane olunca devam edelim. Arkadaşlar kuş oyuncağı yapımımıza son hız devam ediyoruz. Bakın burada bir de izleyicimiz var. Pamuk merhaba. Pamuk. Ne yapıyorsun? Abla sana da mı yapsın? Bir de orada izleyicimiz var. Konuşuyor arkadaşlar. Bu ne diyor bilmiyorum ama. Bakın elbisesi de nasıl süslü. Nasıl süslü bezi. Abla bana da bez yaptı. Her yerden çıkar bu. Evet şu anda. Bundan da 5 tane oldu. Şimdi arkadaşlar yeniden bir özet geçelim. Biz şöyle göster kızım.
7 tane kısa çöpten kürdanın yarısından 7 tanesini birleştirdik. Böyle yaptık. Bant koyduk. Sonra bunlardan da 2 tane çöp şişin uzunluğuna 6 tane böyle 2 2 yaptık.
5 demiştik ama daha sağlam olsun diye.
6 yaptık sonradan.
Evet.
Şimdi bunları kenara koyacağız yine. En sonunda birleştireceğiz hepsini.
Evet.
Şimdi 3 tane yine şunların boyutunda 3 tane alacağız. Bunların boyutunda.
Yani ortadan keseceğiz.
3 tane. Yani yine ortadan keseceğiz. 3 tanesini yine onlar gibi yapacağız.
3 tane kırıp
Yine öyle yuvarlak yapacağız.
evet yuvarlak yapıştıracağız.
Bu arada arkadaşlar bunu yapmak için sadece elektrik bandı gibi bir bant şöyle.
Bu da bitti. Bunu da kenara koyuyorum.
Şöyle 3 tane kırık çöp bir daha yaptın ama onu bantlamıyorsun galiba.
Onu bant yapmayacağım. Süsleyeceğim onları bantla.
Bildiğiniz çöp şiş malzemeler. Bazen makas, bazen çok amaçlı yapıştırıcı.
Şimdi 6 tane bundan yap.
Şimdi o 6 tane olandan ne yapıyoruz?
6. Şimdi bir de bunlar var. Şimdi ben bunu buna yapıştıracağım şu şekil. Şurasına yapıştıracağız bunu.
Evet.
Bu da yardıma gelsin.
Beyza. Gel kızım sen de yardım et ikiziye. Beyza Nur gelir misin? Şu an kendisi
Ödev yapıyorum anne. Hayır, film izliyor.
beni mi izliyor? <laughs> Çekerim senin ne yaptığını bak. Evet bakın. O kırmadığı çöp, ikili çöp şişe.
Böyle yapıştırdım.
Ortadan kırıp üçlü müydü o?
Kalın yap önünü şöyle. Kalın yap, en çok orada duruyorlar. Nereye?
Evet, ortadan kırdığı L şeklinde yapıştırdı.
Yan taraflarda. Kalın. İki tarafta yan olsun. Tırnakları batmasın arasında. Şimdi bunu da bu şekilde.
Arkadaşlar bakın dikkatlice izleyin. Kuşlarınız çok sevecek. Bizimkiler çok sevdi. Yaptık biz. Ama size tekrardan bir daha yapmak istedik.
Beyza yardım et.
Beyza gelir misin kızım? Beyza Nur'un sadece bir kuşları var ama onlara yapıyoruz biz de. Bir de Pamuk'a bakalım. Pamuk gitti mutfağa doğru. Pamuk! Pamuk! Bakalım geliyor mu arkadaşlar çağırınca. Pamuk gel kızım. Pamuk. Normalde ismini biliyor biraz ama. Pamuk. Yaramazlık mı yapıyor? Evi bu iyice benimsedi. Pamuk. Neredesin? Pamuk gel buraya. Pamuk buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Ne yapıyor mutfakta? Hı? Ne yapıyorsun? Elbisen çok güzel ya. Bana versen onu. Hı? Sen de çok güzelsin kızım. Mutfakta ne yapıyorsun? Bütün işler bitti mutfakta. Neyse yaramazlık yapma bir daha, tamam? Ne yaptık Büşra Nur şimdi?
Bunları böyle yapıştırdım.
Evet.
Aynısını buna da yapacağım. Yine böyle yapıştıracağım. İki tane buraları.
Aynı bir daha yapacaksın. Evet.
Aynısını bir daha yapacağım.
Onu da yapalım o zaman. Ya burada püf noktası arkadaşlar çok amaçlı yapıştırıcınızın olması. O zaman devam ediyoruz. Bakın o şekilde uçlarını birleştiriyor. Bir orasına.
Evet. O tarafında aynı yapıyoruz. Açtım. Şimdi dikkine tut kızım.
İki tane böyle yaptık. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu bantlar 7 tane birbirine yapıştırdı. Sonra uzun uzun 6 tane yaptı böyle ve bu şekilde yapıştırdı.
Böyle oldular. Şimdi iki tanesini, kalan iki tanesini biri böyle bu tarafa.
Şimdi
Sen de tut. Bir de buraya.
ben size şöyle çekiyorum arkadaşlar.
Böyle bunların kenarlarından yapıştıracak şöyle yan bir şekilde ama. Böyle olacak çaprazlama. Şimdi bunları yapıştıracağız.
Önce bence tamam. Şimdi bir tane yapıştırdım.
Böyle yapıştırdık buraya.
Evet, yemli koyma yeri.
Ben yapıştırdım. Şimdi yemliğin boyutuna göre önemli. Bazı yemlikler büyük oluyor.
Ölçelim.
Şu burası böyle olanlar var. Şöyle burasını takıyoruz bunu. Bir tane daha bunun yine böyle şey boyutunu alacağız buranın. Buna yaptığımız gibi. Şimdi bu da şöyle.
Ha, yemliğin şeyini genişliğine göre yapıştıracaksın değil mi?
Bu da böyle gelecek.
Ha, şu şekilde kaldır. Takıp kaldır.
Bir dakika, yapıştırmadım ya.
Ha, bu şekilde olacak.
Bu da alttan yapışacak. Ben alttan yapıştırdım.
Yani yemliği ölçmeniz lazım. Tamam.
Böyle ölçtükten sonra böyle ayağa kalkıyor zaten.
Şimdi onu da oraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bu oyuncağın ismini siz koyun. Biz çok amaçlı salıncak dedik. Yemlik falan da koyulduğu için.
Şimdi yemli ver annem.
Al kızım. Bunu tamamen kendimiz uydurduk diyorlar çünkü.
Şimdi böyle yapıp bak böyle yemlikleri buraya ayak basacaklar.
Heh, yemlikleri de olacak. Heh, şurada bir kuş, şurada kuş. Bu özellikle iki tane kuş olanlar için daha bir güzel bence.
Bir tane kuşu olanlar böyle bir tane koyabilir buraya.
Evet.
Şimdi aynı şeyi burada yapacağız.
Bir kuş için olsa.
Bir tane de buraya.
Ha, o zaman oraya da bir yemlik koyabiliyorsun değil mi?
Aynen.
Evet, iki kuş olan oraya 3 tane çubuk ortadan kesilmiş. 3 tane çöp şiş koysun. Çünkü o zaman birini bir tarafa, birini bir tarafa takacaksınız. Kuşlar rahatça yemini yiyebilecek. Onu da yapıştıralım o zaman.
Burada iki tane
Bizim iki tane olduğu için eşli, bir erkek bir dişi. Hanımefendi, beyefendi çok şanslı böyle ablaları olduğu için. Pamuk, ne yapıyorsun sen? Garip garip ses çıkarıyor bizim Pamuk. Ne yapıyorsun orada? Bu Pamuk kendini iyice açtı arkadaşlar.
oldu.
Koltukta oturmalar.
Oldu.
Tarçın. Tarçın da demin bizi izliyordu. Bu da Allah'ın mübarek bir kuşu arkadaşlar. Bakın özgür, kafeste değil. Orada duruyor, duruyor. Uçası gelirse uçuyor. Biz elbise giydirdiğimizde özellikle konuyor bir yerlere. Sanki biliyor gibi. Pamuk dışarıdan kuş geçtiğini gördü herhalde.
Yani çok mutlular bu evde bunlar. Bizde
Bahçeye saldım ya bugün, kargaları görüyor kaçıyor.
kargadan korkuyormuş.
Anne şöyle bir yemlik daha versene.
Yaptın mı?
Kenarlarını kes. Kenarlarını keseceğim şimdi. Fazlalık olan yerlerini.
Tamam. Diğer yemliği mi istiyorsun şimdi?
Evet, bir tane daha istiyorum. Nasıl istediğim değil.
Evet, şu an çok amaçlı salıncağımız, oyuncağımız.
Kenarlarını kestik. Bitmedi daha. Biri bu tarafa,
İki kuş için bu.
biri böyle, biri de böyle olacak.
Tam zıttına takacaksınız ki.
Böyle oluyor.
Bakın ne kadar güzel oldu. Kuşlar buraya konup buralarda oynayıp sallanacaklar.
Buralara basıp yem yiyecekler.
Şimdi kuşları koyacağız, göstereceğiz size zaten. Şuralarda da yemlerini yiyecekler.
İsterlerse bir kuş buraya gelip burada yiyebilir. İsterse şu basamağa basabilir.
Evet, şöyle bakalım. Şimdi sıra süslemede.
Süslemede.
Dediğim gibi siz buna ne isim koyarsanız koyun. Biz çok amaçlı salıncak, oyuncak, kuş oyuncağı, ne yani çok değişik isimler.
Hani süslemeden önce şu var bir de.
Hatta bu oyuncağın ismini beni buraya kadar izleyenlerden rica ediyorum. Bu oyuncağın ismini beraber koyalım. Bunun ismi ne olsun?
Şimdi süslemeden önce bir tane daha önemli bir şey var. Bu kanca.
Ha.
Ya da bak bu kanca yerine bir yüzük olabilir.
Arkadaşlar.
Yüzüğü böyle açıp ağzını şöyle buraya yapıştıracağız.
Ha, hani ayarlanabilir yüzükler oluyor ya arkadaşlar. İster diyor öyle bir şey takın diyor.
Bu şekil yapıştıracağız bunu.
İster de böyle bir kanca, aynı salıncaktaki gibi. Bu zaten satılıyor şeyde, boncuk satan yerlerde falan.
Ay satılıyor yani boncukçularda satılıyor.
1 lira 2 lira bir şey arkadaşlar.
Bunu böyle yapıştıracağız şimdi.
Şimdi onu da orasına yapıştıracağız. Üstüne değil mi? Şuraya.
Hı hı.
Şöyle.
Başka kanca buraya böyle zor yapıştığı için farklı bir yöntem oldu.
Şimdi arkadaşlar kancamızı buraya bir püf noktası gösterecek Büşra Nur size. Bakın kağıdın kitabın üstüne böyle onu koyuyor.
Böyle
Biraz döküyor yapıştırıcıdan, sonra spreyini sıkıyor. Evet. Orada bir yapışkan tabak oluşacak. Arkadaşlar.
kurusun azıcık.
Biraz daha yap bence. Onu da şeyle alıyor, makasla. O tabakayla buraya daha iyi yapışıyormuş. Bu da Büşra'nın
Böyle oluyor.
böyle bir şey oluyor. Bu da Büşra'nın bir şeyi.
Sonra bunu da böyle buraya yapıştırılıyor daha basit.
Evet, şimdi yine tabii ki şey sıkacağım.
Ama orta yer olsun ya. Şöyle ortada dur.
Tam ortasına.
Evet.
Onu da yine sprey sıkacaksın değil mi?
Evet.
Orasına yapışkan süreceksin.
Ben bunları yapamam arkadaşlar. İkizler olduğu için böyle bir şansı var abonelerimizin. Böyle yaratıcı fikirler, çok işe yarayan şeyler yapıyorlar. Zaten videolarımızda görürsünüz.
Yapıştı.
Evet. Bakın şu an oyuncağımız hazır.
Şimdi bu herhangi bir yere asılıyor böyle.
Bunu herhangi bir yere asıp, ama kuş kafesine yakın olsun.
Şimdi süsleyeceğiz ama daha.
Kuş gidip suyunu içebilsin. Yemi de burada zaten. Suluk bile takılabilir. Biraz daha geliştirsek.
Ben bunları süsleyeceğim şimdi.
Biz bunu şuraya takıyoruz. Bakın. Ünitenin o rafının birine takıyoruz. Oraya da yapıştırılabiliyor. Orada bir yüzük mü var? Ne var orada kızım?
Yüzük işte. Yüzüğü açtık, oraya koyduk asılsın diye Rafı delmedim.
Oraya bir yüzük açmış. Şöyle göstereyim ben. Bakın bu ayarlanabilir yüzüğü buraya takmış.
Çek anne onu çek. Çekiliyor anne, çek, düşmüyor ama.
Böyle. Çok zeki bu ikizler ya.
Duvarda delmedim.
Sonra oraya koyuyor. Neyse. Buradan böyle. Buradan da sonra buradan aşağısına da kancayı takıyor. Bunu her yere. Bir de kafesine yakın böylece.
Arabaya benzedi yani. Tekerlek gibi koydum bunları.
Evet, şimdi süslüyoruz. Bu süslemek sizde.
Buralarına koydum. Çirkin duruyordu buraları. Buralarına boncuk koydum.
Evet, top sizde. Süslemek sizde. Bakın bu da yine bizim evdeki olan
Tişörtümüzün şeyiydi. Bunlar herkeste vardır bence.
malzemelerden.
Tişörtlerde oluyor.
Tişörtlerindeki, eski tişörtlerindeki süs. Bakın bu köşelere koyuyorlar. Hem şeyleri görünmüyor.
Kötü yerler.
Çöp şişlerin uçları. Ya burası tamamen size ait bir şey. Biz asıl önemli yerini gösterdik. İnşallah güzel çekmişimdir ben de. Her köşesine bir tane koyuyor.
Daha tepelere de koyacağım.
Yani istediğin yere istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Şimdi böyle oldu buralara.
Evet, çok güzel oldu. Aynı araba gibi.
Şuralara da koyacağım.
Araba tekeri gibi oldu. Her şişin tepesini diyelim o zaman, çöp şişin. Uç kısmına bir tane koyuyor. Bu şekilde dediğim gibi süsleme size ait. Yine size son. Evet arkadaşlar, bir göster kızım şöyle. Oyuncağımız bitti. Kuş oyuncağımız çok da güzel oldu. Şimdi nasıl takıyoruz? Siz de bunu herhangi bir yere böyle bakın.
İlk şu böyle burada bir şey olmadığı için yüzük aldık. Yüzüğü açtık.
Evet, ayarlanır bir yüzüğü oraya üniteye takıyor.
Şöyle bu şekilde
Yani size pratikte bir fikir yani. Bunu nereye takalım edelim de.
sıkıyoruz. Sonra şu kanca ya da iple de olur bu.
Evet.
Kancasını da o arastaktan geçiriyoruz.
Evet, oraya kanca takmayalım. Evet bakın.
Sonra yemlikleri koyacağız.
Şimdi yemlikleri koyuyoruz.
Şöyle.
İnanın bizim kuşlar bunu çok sevdi arkadaşlar. Bir tane daha var. Biz bunu size özel yaptı Canur.
Bu süslenmiş hali. Böyle oldu.
Evet bu. Şimdi kuşları bir sal bakalım ne yapıyorlar.
Japon kokuyor ama.
Evet, Japon kokuyor. Biraz kokusu geçsin arkadaşlar. Size kuşları orada koyacağız. Bakacaksınız nasıl ilgi çekiyor, nasıl beğeniyorlar.
Şimdi oyuncağımızı kurumaya bırak. Burada kurumaya ve de aslında kurumaya ihtiyacı yok. Kokusunun gitmesi için. Hani yapıştırıcılar kötü kokuyor. Kuşlarımızı etkilemesin diye. Burada merdivene koyduk. Burada bir 10-15 dakika dursun. Kokusu çıksın. Devam edeceğiz. Arkadaşlar işte oyuncağımızın son hali. Bunlar çok seviyor burayı. Hatta sallıyorlar. Size o hallerini de çekmek isterdim. Rast gelirsem çekerim. O taraf o tarafa gidiyorlar. Ondan sonra kafese konuyorlar. Oradan geri buraya konuyorlar. Bu da oyuncağımızın son hali. Belki size o oynadıkları yerleri çekerim diye veda etmiyorum. Şimdilik kapatıyorum. Eğer ki çekebilirsem oynarlarken bu kafesten buraya atlarlarken falan bakın çok eğleniyorlar kuşlarımız. Oradan oraya uçuyorlar. Merdivenleri de var. Sarı kuşumuz uçmayı sevmiyor ama mavi çok seviyor. Bakın arkadaşlar bu sallanması onların çok hoşuna gidiyor. Bakalım diğerinin adı neydi? <laughs> O da geçecek mi oraya? Bu tembel arkadaşlar. Pek sevmiyor uçmayı. Ama bu maviş oda oda geziyor. Her yeri keşfediyor vallahi. Bakın süsler hoşuna gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok amaçlı tahteravalli salıncağımız bitti. Videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sizlere veda ederken güvercinimiz tarçını da koyduk kuşlarımızın oyuncağına. Çok sevdi o da. Hiç halinden memnun. Uçup kaçmak gibi bir derdi yok. Görüyorsunuz kuşlarla çok iyi anlaşıyor zaten. Bu arada demin çektim. Oyuncağımızın altına peçete, ne bileyim kullanmadığınız kitap yaprakları da koyarsanız kuşlar kaka yapınca hemen alırsınız. Parkeniz, yerleriniz pis olmaz. Bakın şu görüntüye ne kadar güzel dostluk. Hiçbir sorunları yok. Kuşlar bunu sırtına bile çıkıyor arkadaşlar. Tüylerini düzeltiyorlar, dokunmuyor. Videomuzun sonuna hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum hepinize.